Evet. Üstüne gireceksin, olmaz. İşte her, her zaman kenara atmaz.
Yok yok.
Heh.
İçine girdi de onun için şu alttan içeri girdi bak.
Doğru. Evet.
Niye bu içine aldı?
Isınmadığı için. Henüz daha şimdi bile tam ısınmadı daha. Al sen şekeri şöyle yüzde doksan. Heh. Tamam, çevirme. Ha. Düz tut abi. Ha. Her zaman kenara atmaz. Ortaya toplar. Gir bir daha sar üstüne. Gir bir daha sar. Gir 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 gir. Ha. Zayıf yerlere sar. Zayıf yerlere.
Tamam.
Heh.
Şöyle yapalım şimdi. Bizimki gibi bayağı evet, keskin. Ben şimdi on liralık falan yapıyordum ama bizimki bayağı farklıydı.
Evet. Evet.
Şimdi bunu bir daha yapayım. Dur bir dakika.
Kaldır kaldır, zayıf yerlere sar. Zayıf yerlere sar.
Oo. Şimdi çocuklar çocuklar şimdi
Bekle biraz da olsun. Heh. Çok güzel maşallah. Zayıf yerlere sar. Heh.
süslemesini yaparız canım onun da. Bize şey olması lazım. Biraz hızlı yapmam lazım.
Büyük tüplü motorun etiketini fotoğrafını çek bana at. Büyük tüplü motorun etiketi.
Tamam.
Zayıf yerlere sar, zayıf.
Kestirdik.
En önemli şey şeker bitmeden dökeceksin. Al. Şekeri yarıdan aşağı düşürmeyeceksin. Çabuk dök, çabuk dök, tamam. Tamam. Heh. Kaldır kaldır ha. Yerdeyken sarma, havada sar. Heh. Çok güzel.
Bari çocuk olsaydı sabah hepsini verirdik.
Nasıl?
Çocuk olsaydı hepsini verirdik yerlerin.
Doğru. Doğru.
Ziyan olmazdı.
Doğru.
Evet, kes.
Koparttırıyor yuvarlı.
Değdi mi koparıyor.
Ko e, yo sen kafaya sürttürüyorsun.
Evet. Oraya diyorum değdi mi?
Acele ediyorsun. Acele etme, yavaş. Acele etme. Acele etme, kaldırma. Acele ediyorsun.
Evet.
Kaldırmasam değiyor ama.
Değmez. Acele ediyorsun.
Tamam. Biz yaparız. Biz öyle yaparız yani.
O sürtmeyecekse merak etme, kaldırma, acele etme. Yavaş ol. Sürtmeyecek Allah'ın izniyle.
Evet.
Üst üste getirdin. Heh.
Yani bak güzel oldu.
Kafanın ortasına topladığında ne yapıyoruz? Bir daha göster bana. Şöyle topladı. Ha üstüne hayır. Asla. Her tarafını değdiriyor üstüne. Ucunu sokmak yok. Her tarafını.
Ha şöyle.
Ha? Çevir çevir yakala. Diğerlerini de yakala. Köprü gibi zıpla. Üstten zıpla. Köprü gibi.
Hı hı.
Bir daha kafanın ortasına sardı diyelim. Şöyle. Üstüne gir. Ha? Karşıya zıpla. Karşıya.
Ben.
Bir daha karşıya. Bekle. Bir daha karşıya.
Böyle yapsak olur yani abi ya.
Hı. Mesela alışacaksın inşallah. Hemen at şu öbürünü yakala.
Tabii bu makine, bu makine benimki gibi değil tabii.
Ha? Mesela. Üstüne gir, şu çok olanın üstüne gir ha. Her zaman yüzde doksanına değdireceksin.
Tamam.
Acemilik var, üç beş saat sonra atarsın. Eve gittiğinde. Heh.
Benimki gibi işte bizi biz alıştık ya bizimkine.
Isıtıcıyı kapatıver. Bir de yazın nemli, e, sabah namazı yatsı olmaz. Motoru kapatmayacaksın.
Tam motor var da motor.
Isıtıcıyı kapat. Ha. Şekeri dolu bırakıyoruz. Şekeri dolu bırak. Ha. Kaldır abi. Ha. Nemden dolayı e, yapış yapış ata, atar makine. Sen e, hava, havanın nemli olmadığı vakitlerde çalışacaksın.